Merhaba arkadaşlar. Bugün itibariyle 24 Şubat 2022 itibariyle Rus ordusu Ukrayna'ya saldırılarını başlattı. Bu beklenen bir gelişmeydi. Uzun süreli bir gerginliğin sonucunda ortaya çıktı. Bunun altyapısı bilindiği gibi Ruslar Ukrayna'yı tarihi olarak kendi toprakları olarak kabul ediyorlar. Tarihi Rus Çarlığı orayı hiçbir zaman bağımsız bir devlet olarak görmüyordu. Onların elindeydi. Sonra Sovyetler Birliği kuruldu. Sovyetler Birliği orayı bağımsız bir devlet, yani kendi kontrolü altında bir devlet olarak tanıdı. Özerk cumhuriyetlerden biri olarak. Sonra işte 91 yılında Sovyetler Birliği çökünce Ukrayna bağımsızlığını ilan etti 15 cumhuriyetle beraber, ama Ruslar bunu hiçbir zaman kabul etmedi. Görüldüğü gibi işte Sovyetlerin çöküşünün intikamından onun hırsıyla hareket eden Putin Ukrayna'ya saldırdı, işgal etmeye çalışıyor. 2004 yılında Rus yanlısı devlet başkanı vardı. O turuncu devrimle devrilmişti. Amerikalılar, yani Batılılarla Ukraynalılar, Rus yanlılar arasında 2004'ten beri bir mücadele var. 2010'da da 2014'te de çatışma olmuştu. Zaten Ukrayna aslında ikiye bölünmüş bir ülke. Bayrağından bile belli. Mavi ve sarı renkli iki bölge var burada. Maviler batı yanlıları. Ortada bir Dnieper Nehri vardır. Ondan sonra doğuda sarı renkli bölge vardır. Burası Rus etnik grubunun yaşadığı bir bölgedir. Bunlar arasında uzun süredir bir mücadele vardı. Kötü olan tarafı 2014 yılındaki çatışmada ilk olarak Kırım'ı işgal etti. Donetsk ve Luhansk'ı da işgal etti Ruslar. Yani oradaki ayrılıkçıların eliyle silahlı terör grupları var orada. Yani onlar bir çeşit devlet kurdular ve bunu 22 Şubat 2022'de 22.02.22 diye söylüyor Ruslar. Bu onların bağımsızlığını tanıdı. Bu sefer yetmedi. Ukrayna'nın bağımsızlığına yöneldi. Yani Ukrayna'yı ortadan kaldırmaya çalışıyor şu an Putin. Bununla ilgili şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Yani bu tarihe baktığımızda tarih tekerrürden ibarettir derler. Bu çok büyük bir olayın bir başlangıcı olabilir. Yani beklenen 3. Dünya Savaşı, belki 4. Dünya Savaşı'nın başlangıcı olabilir diye söylüyorlar. Şöyle bir şey olabilir. Çünkü bu aynı 1939 yılına benziyor. Yani 1939 yılında Hitler önce işte Çekoslovakya'daki Südetler bölgesi vardır. Almanya'nın güneyinde, Çekoslovakya'nın kuzeyinde o Südetler bölgesinde bazı Almanlar yaşıyordu. Onlara bir takım ayrımcılık ve zulüm yapılıyor deyip onları kurtarmak için Çekoslovakya'nın Südetler bölgesine girdi. Orayı işgal etti. Ve bütün dünyada dedi ki kimse kıpırdamasın. Ben burayı aldım, böyle devam edecek durum dedi.
Ve dünya sessiz kaldı. Yani neredeyse işgali onaylayacak duruma gelmişlerdi ama Hitler bundan yüz buldu. İşte mesele budur. Şu anki Rusya meselesindeki de bu durum buna benziyor. Hitler bundan yüz bulunca madem ses çıkarmadılar, İyi o zaman ben de Polonya'ya gireyim diye 1 Eylül 1939'da Polonya'ya bir şüpheli bir saldırıyla, Alman ordusunun sınır birliklerine yapılan bir saldırıyla bize saldırı yapıldı deyip Polonya'yı işgal ettiler. Hatta Sovyetler Birliği diğer yarısını işgal etti. Yarısını da Hitler Almanya'sı işgal etti ve İkinci Dünya Savaşı başladı. Şu anki görüntü İkinci Dünya Savaşı'nın başlangıcına çok benzer bir görüntüdür. Çekoslovakya'dan sonra <clears throat> Hitler Almanya'sı Avusturya'yı da almıştı. Kimse ses çıkarmadı. En son işte Münih Konferansı meselesi odur. Münih Konferansı'nda herkes toplandı. Ya Hitler'e bazı tavsiyelerde bunlar yapma etme dediler. Kimse silahla buna karşılık vermeyeceğini ilan etmişti. Münih Konferansı'nda işte o yüzden Churchill demiştir. Yani buna, bu hareketlere, bu saldırganlığa silahla karşılık vermeyeceğini söyleyince Batılılar bununla beraber Polonya ile beraber şereflerini de kaybettiler demiştir. O tarz bir söz söylemişti. İşte şimdi çok benzer bir durum var. Yani bu gerçekten büyük bir dünya savaşının ilk adımı olabilir. Şu an insanlar bunu sezemiyorlar ama belki de bastırılıp durulacak da olabilir ama bir dünya savaşının ilk adımı olabilir. Bu çok önemli bir olay. İşte Rusya'da Putin de aynı Rus milliyetçilerine benziyor. Hitler'in bir değişik Rus versiyonuna benziyor. İşte Ukrayna'daki Rusları kurtaracağım deyip Ukrayna'nın Donetsk ve Luhansk bölgelerini onlara işgal ettirmişti. Onları bağımsız devlet olarak tanıdı. Şimdi de Ukrayna devletini yıkmaya çalışıyor. Yani öyle bir durum var. Bunun ardından ama çok büyük tepkiler gelebilir. Batılılar, özellikle Amerika ve Avrupa Birliği ne kadar rezil, ne kadar kepaze durumda olduklarını, ne kadar aciz durumda olduklarını, Rusya'ya Hollandalılar bilmem birkaç yüz tane, Almanlar birkaç yüz tane miğfer Ukrayna'ya miğfer göndereceklermiş. Bu kadar rezillik. Türkiye bile 46 tane Bayraktar SİHA göndermişti süreç içerisinde kendilerini savunsun diye, hiç kimse yardım bile etmiyor. Öyle bir kepazelik var. Yani Batı'nın ne kadar aciz durumda olduğunu gösteren bir durum var. Buradan kendilerine biz dua ediyoruz. İnşallah gerçekten sağlam bir direniş sergilesin Rus-Ukrayna ordusu. Yoksa bunların tamamen işgal edilmesi Rusları daha da gözlerini döndürecektir. Daha da açgözlü bir duruma getirecektir. Örneğin mesela işte Sırplara söyleyip haksız yere Yugoslavya bölündü deyip Kosova'ya saldırtabilirler Sırpları. Bu sefer Müslümanlar karışacak işe. Zaten Kırım'ı işgal etmişlerdi. Orada İslam bölgesini işgal ettiler. O da bir suçtur 2014'te. Yetmeyecek. Ondan sonra Suriye'de işte Türkiye diyecekler. Buradan çıkın diyecekler. Türkiye savaşa girmek zorunda kalacak. Yani bu ateş çok hızlı bir şekilde yayılabilir. Gerçekten 2. Dünya Savaşı'nın çıkışına benzer günleri yaşıyoruz. Yani 1938-39 yılları yaşanıyor gibi bir görüntü var.
O zaman Hitler Almanya'sında 1937'de Japonlar Mançurya'yı işgal ederek destek vermişlerdi. Aynı bir benzeri daha var şu an. Yani Almanların desteğine nasıl Japon faşistleri destek vermişlerdi? Mançurya ve Kore'ye girerek. Şimdi Çinliler ne dediler? Bugün aynı gün dediler ki işte Tayvan'ın durumu Ukrayna'ya benzemiyor. Ukrayna ayrı bir ülkedir ama Tayvan tek Çin'in bir parçasıdır dediler. Yani bir sözle şu an Tayvan işgal edildi. Eğer Batılılar buna ses çıkarmazsa çok kısa bir süre sonra, birkaç yıl sonra Çin'in gerçekten Tayvan'a askeri işgaline girişebilir ve buna da Amerikalılar veya Batılılar ses çıkarmadığı andan itibaren dünya dengeleri öyle muazzam bir şekilde değişecek ki yani Çin ve Rusya'nın kontrolüne girebilir dünya. Buna hatta tepki göstermek zorunda kalacağız. Bütün dünya göstermek zorunda kalır. Çünkü bütün dünya Çin'in veya Rusların kontrolüne girdiği andan itibaren ideolojik olarak devrim de yaşanır. Bütün dünya tekrar komünizme yönelebilir. Böyle bir durum var. Yeni bir dünya savaşı riski var. Bu çok önemli bir olaydır. İnşallah o aşamalara ulaşmaz diyelim ama bu meseleyi bu şekilde takip edip kontrol etmek yani lazım ve İslam dünyası olarak biz de çok uyanık olmamız gerekiyor. İki grubun birbiriyle mücadelesi sonucunda iki grubun da tahrip olabileceği, Doğu ve Batı bloklarında tahrip olabileceği bir durum söz konusu olabilir. Aradan biz çıkabiliriz. İslam dünyası olarak kazançlı da çıkabiliriz ama dikkatli olmak lazım. Bu Doğu Batı bloğu meselesini, iki blok meselesinin Yecüc Mecüc Harbi ile bağlantısı var. Bunu da az çok herkes anlayabiliyor. Yecüc Batılılardır. Bu konuda hadis var. Onlar sarışındır, kumraldır diye. Yecüc sapmış demektir. Mecüc saptırılmış demektir. Yecüc sapmış dediğim ve bunlar için sarışın ve kumraldır diye Allah Resulü'nün bir hadisi var. Mecüc ise o saptırılmış olanların da çekik gözlü olduklarına dair, yani Çin ve Japonlar olduğuna dair ki İkinci Dünya Savaşı'nda Japonlar vardı. Şimdi Çinliler karışacak. Çin'in çok korkunç bir büyümesi var. 2030'lu yıllardan itibaren dünya üzerinde hakimiyete girişecekler. Mecüc'ün de işte bu çekik gözlüler olduğuna dair İslam alimlerinin büyük rivayetleri var. Yani büyük açıklamaları var. O savaşa doğru dünya hızla ilerliyor. Allah sonumuzu hayretsin. Müslümanların da yar ve yardımcısı olsun inşallah.